Gençler merhabalar, kolaylıklar diliyorum. Armada Yayınları başlığı altında çıkardığımız yeni nesil çalışma föylerimizden seçtiğimiz sorularla yine karşınızdayız. Bu seferki tekrar mevzumuz proteinler. Dikkatli dinleyelim lütfen. Şimdi protein molekülü ile ilgili olarak aşağıda verilen diyor yargılardan hangisi doğru değildir? Sorunun kökü de çok önemli. Genelde böyle yapmanızı tavsiye ederim ki hafiften böyle bir göz aşinalığı olsun. Peki canlının yapısına katılan en çok katılan organik bileşiktir diyor. Evet, bir bakalım öyle midir acaba? Şöyle incelediğimizde özellikle hücre zarı ve hücre zarı e, kapsamında doku ve organları incelediğimizde karşımıza proteinlerin yağlara oranla, yağların da karbonhidratlara oranla daha fazla e, oranda katıldığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu bilgi doğru bir bilgidir. Peki dehidrasyon sonucu üretilip hücredeki yoğunluğu azaltıcı etki gösterir. Ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Amino asitler biliyorsunuz proteinlerin yapı taşları. Bunları yan yana getirdiğimiz vakit ki ortaya bir polimer molekül çıkacak. Bunun ortaya çıkışında dehidrasyon tepkimesi çok önemli. Ortaya çıkan proteinle birlikte aynı zamanda su molekülü de oluşacak. Biliyorsunuz dehidrasyon olayları sonucunda su açığa çıkar. Peki küçük bir ek bilgi hemen. Peki dehidrasyon olayı bir yapım olayı olduğuna göre enerji konusunda nasıl bir davranışa gireceğiz? A T P ne olacak? A T P tüketilecek. Bunlara dikkat edelim. Peki açığa su çıktığına göre yine ek bir bilgi. Bu su bize neyi gösterecek? Bu su ortamın yoğunluğunun azaldığını gösterecek. Çünkü ortamı seyreltecek. Peki yine söyleyelim bir ek bilgi daha. Ortamın yoğunluğu azaldığına göre, yani su miktarı arttığına göre zaten yeterli suyumuz vardır mantığından yola çıkarak ozmotik basıncımızda ne olmuş olacak? Azalmış olacak. Küçük bir ek bilgi işe yarar. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur diyebiliyoruz. Peki devam edelim. Monomeri ribozom organelinde sentezlenir. Peki bu arkadaşımızın monomeri nedir? Bunun monomeri amino asittir. Peki amino asit basit organik bir bileşiktir değil mi? Şimdi burada kelime oyununa dikkat edelim. Bakın ribozomda olan olay şu. Amino asitten proteinler ribozom organelinde sentezleniyor. Yani siz ribozoma hani bir nevi tabiri caizse fırıncıya işte siz unu hazır veriyorsunuz. O ondan ekmek yapıyor ama unu hazır üretmiyor. Unu üretmiyor. Dolayısıyla amino asit dediğiniz bileşik ancak ve ancak bir e, mesela bir ototrof organizmanın fotosentezi sonucunda ya da bizim karaciğer hücrelerimizin sitoplazmalarındaki özel enzimler sayesinde üretilebilir. Dolayısıyla bu yargı yanlış. Yapı taşlarının solunumda yıkımı sonucu amonyak gibi atıklar ortaya çıkar. Peki yapı taşı neydi? Amino asitti. Peki bu amino asiti biz oksidatif fosforilasyona yani oksijeni solunuma kattığımızda biliyorsunuz karbondioksit Su ve azotlu metabolik artık dediğimiz amonyak karşımıza çıkar ki bundan bahsediliyor. Doğrudur. Yapısını oluşturan amino asitler sayesinde hücre içi pH'ı ayarlar. Hadi onu da konuşalım. Hemen küçücük bir ek bilgimiz daha. Bu amino asit dediğimiz arkadaşımız aynı zamanda asit. Dolayısıyla asit e, demekle şunu kastediyoruz. Asit kullandığımız zaman ortamın pH'ını ne yapıyoruz? Artırıyoruz. Ya da asit oluşturduğumuz zaman ya da amino asit oluşturduğumuz zaman ortamın pH'ını düşürüyoruz. Demek ki bu bir aslında amfoterik bir bileşik olarak da görev yapar. Evet, buradaki kazanımlarımız sağ tarafta yazdıklarımız, dikkatli dinlemek lazım, irdelemek lazım. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz diyor ki burada bir proteinin yapı taşı olan amino asitten bahsedilmiş. Hemen hızlıca verelim. Şu e, C O O H dediğimiz grubun adı karboksil asit grubu. Hemencecik yazıyoruz. Şurada bir numaralı arkadaşımız radikal grup. Şu da amino grubu dediğimiz ya da amin grubu dediğimiz bir gruptan bahsediyoruz ki bu bazik gruptur. Şu sağ taraftaki de asidik gruptur. O yüzden amino asitler aslında karakterize olarak amfoterik bileşikler diye de değerlendirilebilir. Peki numaralı kısımlarla ilgili doğru değildir buluyoruz yine. Peptit bağı oluşumuna iki ve üç nolu kısımlar katılır. Evet, peptit bağı oluşumuna şöyle söyleyelim. Bir amino asitin neyiyle ikinci amino asitin neyi birbirine bağlanır? Birinci amino asitin amin grubu dediğimiz N H iki grubuyla ki bu artı gruptur. Diğer e, amino asitin C O O H yani karboksil grubu ki bu da eksi gruptur. Bunlar birbiriyle ilişki kurar ve buradan bağ oluşumu karşımıza çıkar. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur. Bir nolu yapı sayesinde amino asitlere çeşitlilik kazandırılır. Bakın burada mevzu bahis eğer çeşitlilikse işin içerisine radikal grup dediğimiz değişken grup devreye girer. Dolayısıyla evet doğru demiştir. Bir nolu yapı radikal gruptur. iki ve üç nolu kısımlar karakter olarak bazik özellik gösterirler diyor. Peki iki ve üç nolu kısımlara baktığımız zaman iki e, asidik, üçün bazik olduğunu demin söylemiştik. Dolayısıyla burada tamam amfoteriktir ama e, farklı karakterde ortama etki ederler. Bunu söyleyemeyiz. Cevabımız da B seçeneği olur. Peki devam edelim sorularımıza. Burada bir tanımdan bahsedilmiş bu sorumuzda gençler. Tanımda diyor ki bir denatürasyon tanımı aslında verilmiş. Uygun olmayan sıcaklık, kuvvetli asit bazlar, yüksek basınç, yoğun tuzlu ortam vesaire proteinin yapısını bozar. Peki yukarıda proteinin yapısını bozan ancak burası önemli, peptit bağlarını etkilemeyen bazı faktörlerden bahsedilmiş. Şimdi bakın bu ne demektir? Bu şu demektir. Denatürasyon sonucunda proteinin o ilk çatısı dediğimiz primer yapısı bozulmamış. Primer yapı sağlam ama elimizdeki protein bir şekilde bozulmuş. Demek ki işlev yapamaz hale gelmiştir ama o ilk Çatı dediğimiz ana çatı bozulmamış. Dikkat edelim. Peki kesinlikle söylenemezi buluyoruz şimdi. Proteinler ortam şartlarından etkilenir. Yukarıda var. Denatüre olmuş bir protein biyolojik özelliğini yitirir. Çünkü zaten yapısı bozulmuş. Doğrudur. Yumurtanın piştikten sonraki durumu bu bozulmaya örnek gösterilebilir ki yumurtadaki o globin proteini pişince yapı olarak bu şekilde bozulmuş oluyor. Çünkü yüksek sıcaklığa maruz kalıyor. Bozulmuş bir proteini etki eden faktör zayıf ise eski halini tekrar kazanabilir ki evet bu da doğrudur. Mesela bu saç düzleştiriciler var. Oradaki keratin proteinini hafif bir ısıyla düzleştiriyoruz. Kıvırcık saç düze, düz hale geliyor ve tekrar yıkandığı zaman eski durumunu kazanıyor. Bunu da bir örnek olarak verebiliriz. Ama amino asitler arası bağlantılar parçalanır. Proteinin birincil yapısı ortadan kalkar dersek şu bilgiyle bu durum çelişir. Dolayısıyla bu olmaz diyoruz değerli gençler. Peki son sorumuzla proteinleri de şöyle bir tekrarlamış olalım yine. Bu sorumuzda da bir çürükçül mantarın e, macerasından bahsediyoruz. Biliyorsunuz mantarlar saprofit beslenebilen canlılar. Bakın burada K proteinini almış bu mantarımız hidroliz reaksiyonuna tabi tutmuş. Sonra amino asit elde etmiş. Sonra bu amino asitleri ne yapmıştır? Hücrenin içerisinde almıştır ve değişik amino asitlere çevirmiştir. Bakın burada bir dönüşüm reaksiyonu var. Buna dikkat edin ki bu bir dehidrasyon değildir. Çünkü siz yine bir monomeri bir monomere çevirdiniz. Peki dönüşümde enerji harcanır mı? Kesinlikle harcanır. Çünkü burada molekülün yapısıyla oynuyorsunuz. Bu da önemli bir ayrıntı. Peki sonra ne yapmış? Sonra üç nolu olayda da dehidrasyon reaksiyonuyla protein sentezi yapmış. Ama bu sefer bu L proteini mantarın kendi genetik yapısına göre üretilmiş. Buna dikkat edelim. Doğru olmayan istiyoruz. iki ve üç nolu olaylar A T P harcanarak gerçekleşmiştir. Evet, dehidrasyon ve dönüşümde enerji harcanır. Birinci olayda koparılan peptit bağları ki hidrolizi kastediyor. Üçüncü olayda yeniden kurulmuştur. Evet, yapımdır. Hücre dışında gerçekleşen olaylar arasında iki ve üç nolu olaylar bulunmaz. Çünkü iki ve üçte ne lazım? Enerji lazım. Enerji olayları da hücre içerisinde cereyan eder. Amino asit birden amino asit ikinin oluşumu yani dönüşüm olayı bir dehidrasyon olayı olarak değerlendirilir dediğimiz vakit bunu alamayız. Çünkü dönüşüm demek bir monomeri bir monomere dönüştürdük demek. Ama monomerden polimer yapsaydık olay dehidrasyon olurdu. L proteini mantarın kendi D N A'sına uygun bir şekilde üretilmiştir ki biliyorsunuz emri D N A veriyor protein sentezi için. Kendi D N A'sına, yapısına uygun protein üretilmiştir mantarın. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız da burada D seçeneği olur. Evet gençler, bir başka videoda görüşmek üzere. İnşallah faydalı olmuştur diyorum. Kendinize iyi bakın lütfen.